Merhaba çocuklar. Bizler SosyalBen Vakfı e-Gönüllüleriyiz. Bugün sizlerle birlikte bu dijital sahamızda hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. Sporun daha iyi bir gelecek yarattığına inanan ve bütün çocukların bütün spor branşlarına eşit imkanlarla erişime hakkı olduğuna inanan Nike ile SosyalBen bir yola çıktı. Eğer sen de geleceğin sporcusu olmak istiyorsan ve spor branşları hakkında bilgi edinmek istiyorsan haydi gel spor atölyemize başlayalım. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimizde sizlerle birlikte hem Türkiye'de hem de dünyada oldukça başarılar elde etmiş ve çokça tanınan ünlü sporculardan bahsedeceğiz ve onlarla tanışma imkanı bulacağız. Bunlardan ilki Neslihan Demir. Neslihan Demir, Türkiye'de oldukça tanınan ve çokça başarısı bulunan bir kadın voleybolcu. İkinci olarak bahsedeceğimiz isim dünyada çokça tanınan, kendi rekorlarını sadece kendisi kıran bir dünya rekortmeni Usain Bolt. Usain Bolt ise atletizmde kısa mesafe koşucusu olarak bilinmekte. Üçüncü olarak bahsedeceğimiz isim Cedi Osman. Cedi Osman, Türkiye'nin N B A'ye kazandırdığı en genç sporculardan ve oldukça başarılı bir basketbolcu. Dördüncü ismimiz Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo dünyaca ünlü bir futbolcu ve dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından bir tanesi olarak kabul gören bir futbolcu diyebiliriz. Son olarak dünyaca ünlü, ülkemizi çokça temsil etmiş bir kadın tenisçimizden, yani Çağla Büyükakçay'dan bahsedeceğiz. Evet çocuklar, gördüğünüz üzere beş tane sporcu tanıdık. Şimdi sizlerin bunları ne kadar iyi öğrendiğinizi anlamak için bazı sorular soracağım ve bunlara doğru cevaplar vermenizi bekleyeceğim. Hadi bakalım, ilk sorum geliyor. Dünyaca ünlü olan atletizmci, kısa mesafe koşucusu, dünya rekortmeni olan sporcu kimdi? Dinliyorum. Evet, doğru bildiniz. Eğer Usain Bolt dediyseniz hepiniz doğru bildiniz. Şimdi diğer bir ismi soruyorum. Dünyaca ünlü, dünyanın en yetenekli futbolcularından olarak kabul edilen futbolcu kimdi? Az önce konuşmuştuk. Dinliyorum. Evet, çok doğru. Cristiano Ronaldo. Şimdi dünyaca ünlü bir tenisçimizden bahsedeceğiz. Türkiye'yi olabildiğince iyi temsil etmiş ve temsil etmeye çalışan bir kadın sporcumuz. Neydi ismi? Dinliyorum sizi. Evet, doğru bildiniz. Çağla Büyükakçay. Şimdi N B A'de en genç sporcularımızdan olan, Türkiye'yi gayet başarılı temsil eden bir sporcumuz vardı. Neydi onun adı? Evet, doğru. Cedi Osman. Son olarak Türkiye'yi kadın voleybolunda oldukça iyi temsil eden ve kadın voleyboluna Türkiye'de yön veren bir isim vardı. Çok güçlü bir kadındı. Neydi onun adı? Doğru bildiniz. Neslihan Demir. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Dünyaca ünlü hem Türk olan hem de yabancı olan bazı sporcuları tanıma imkanı bulduk. Eğer siz de bu sporcuları unutmak istemiyorsanız bu videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Görüşürüz geleceğin sporcuları.